Efendim selamun aleyküm. Ehl-i sünnet kavramını sık sık kullanıyoruz. Ehl-i sünnetin bakış tarzı nedir? Ehl-i sünnet bir mezhebin adı değil, bir duruşun adıdır. Kur'an-ı Kerim'i öncelikle ana kaynağımız, ana prensibimiz Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim sahih hadis, icma ve kıyası esas kabul eden yolun adıdır ehl-i sünnet. Ehl-i sünnetin bakış tarzı hassas olduğu noktalar şunlardır. Bir kısmını en azından şimdilik söyleyeyim. Eş'ari ve Maturidi bu konuda hemen hemen aynı noktadalar. Bazı ihtilaf konuları olmakla beraber Allah vardır, Allah birdir, tektir, eşi ve benzeri yoktur. O kendini tarif ettiği gibidir. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Hazreti Muhammed'in veya başka bir beşerin aleyhisselam veya başka bir beşerin Kur'an-ı Kerim'e tek bir harf koyma şansları yoktur. Ayet uydurulamaz. Çünkü وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْاَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا بِالْمَتِينَ ثُمَّ قَطَعْنَا عَنْهُ الْوَتِينَ. Ayet-i kerime açıkça ifade ediyor. Eğer Muhammed bize bir şey uydurmuş olsaydı yakalar onu, şah damarını koparırdık diyor Kur'an-ı Kerim. Onu Allah korumuştur Kur'an-ı Kerim'i. Manasıyla, lafzıyla Kur'an-ı Kerim bizim için bir mesajdır. Efendim Hazreti Muhammed son peygamberdir. Ondan sonra peygamber gelmeyecek. Peygamberlerin hepsi birbirini tamamlayan bir zincirin, bir tesbihin taneleri, halkaları gibidirler. Hazreti Muhammed de son elçidir. 124 bin peygamberin yaşadığı ifade ediliyor. Peygamberler yeryüzüne adaleti, rahmeti, sevgiyi, merhameti, affı adları olmasa dahi toplumlara etkilemişlerdir. Dünyadaki birçok felsefi akım, birçok rahmet hareketi bu peygamberlerin ekmiş oldukları tohumların bir sonucudur. Adları, sanları bilinmese dahi. Kabir azabı haktır, kabir suali haktır. Öldükten sonra ruh berzah aleminde, vücut ise mezarda olacaktır. Ama bir bağlılık, bir bağlantı devam edecektir. Allah dilediğine, diledik kuluyla, peygamber, melekle şefaat ettirecektir. Şefaat izni bir noksanlıktan kaynaklanmıyor. Allah'ın sevdiklerine bir keremi, bir lütfu, bir ikramıdır. Onu öyle görmek gerekiyor. Yoksa Allah'ın kimseye ihtiyacı yok. Dilediğini yapar. Peygamberler dahi Allah'ın rahmeti önünde ondan istiğfarda bulunacaklardır. Cennet ve cehennem şu anda vardır. Cennet ve cehennem ahirette de olacaktır. Cennetten çıkış olmayacak, cehennemden çıkış olacaktır. Bize göre büyük günahlar kafir yapmaz, büyük günahlar isyankar yapar. Biz günahkara düşman değiliz. Günaha mesafeliyiz ve düşmanız. Günahkarlar da günahlarını meşru saymadıkça bizim kardeşlerimiz, canımız, ciğerimizdir. Onları kazanmak zorundayız. Onlar da varlığın bir parçasıdır. Yani Allah dileseydi robot yaratırdı. Herkes kalk in, kalk in yapardı. Aklımızda Allah'ı bulmamız gerekiyor. Güzelliği, erdemi, şerefi, iffeti bulmamız gerekiyor. Mahşer alemi haktır. Öldükten sonra dirileceğiz. İnsan Belki vücudunun bir parçasından olan bir hücreden yeniden acb-ı zenab denilen bir hücreden belki yeniden yaratılacaktır. Sırat köprüsü haktır, mizan terazi haktır, kitapların dağıtılması haktır, defterler kişilere dağıtılacaktır. Günahlar, sevaplar tartılacak, Allah dilediğini hakkında hüküm verecek. İnnallâhe seyeb'asu men fil kubur. Allah şüphesiz kabirdekilerini yaratacaktır, yeniden diriltecektir. Mahşerden, yani kıyamet haktır. Kıyametten sonra dirilme olacak. Dirilmeden sonra cennet veya cehenneme insanlar ayrıştırılacak. Günahkarlar günahları kadarınca azap görecekler. Gerisi Cenab-ı Allah'ın vereceği bir karar. 124 bin peygamber dünyaya hidayet için geldiler. Kur'an ve sahih hadisler bize yol gösterir. Sahih hadisler tespit edilmiştir. 1400 senedir üzerinde konuşuluyor. Yeniden tasih söz konusu değildir. Mevzu hadisler var, uydurma hadisler var, İsraili hadisler vardır. Bütün bunları ayrıca konuşacağız tabii ki. Kısacası Ehl-i Sünnet'in duruşu budur ama Ehl-i Sünnet'le ilgili daha ileride konuşacağız inşallah arkadaşlar.